Herkese merhabalar arkadaşlar. bin dört yüz kırk yılında Timur İmparatorluğu serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben bir önceki bölümümüzde sizlere bir sürü senaryolar tanıtmıştım. Tanıtmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Sitemize gelip paylaşarak sizlerin senaryolarını tanıtmamı sağlayabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz üzere Timur İmparatorluğu'nu seçtim ve zorluğumuzu direkt olarak efsanevi yapacağım arkadaşlar. Savaşını ise klasikte bırakıp Ela saldırganı hiç dokunmadan buradan Osmanlı İmparatorluğu'nu kaldırıyorum ve Timur İmparatorluğu'nu seçiyorum. Gördüğünüz üzere dört adet vasalımız var. Fars, Horasan, Maverunlar ve Kabulistan adlı. Ve otuz yedi binde ekonomimiz var arkadaşlar. altı yüz yirmi dört bindeki nüfusumuz da varsayarsak direkt olarak Timur'u başlatabiliriz arkadaşlar. Fillerimizle birlikte Osmanlı'nın başkenti olan arkadaşlar Edirne'ye kadar tüm askerlerimizi sürmeye çalışacağız. Biliyorsunuz ki bin dört yüz kırk yılında Osmanlı'yı siz kullanmıyorsunuz. Eğer Osmanlı'yı eğer siz yönetmiyorsanız Osmanlı yıkılmaya mahkum oluyor genelde. Neden yıkılıyor hiçbir fikrim yok ama yıkılıyor arkadaşlar. Şimdi nüfus artımış, artışına on tane vereceğim. Aynı şekilde buna da on tane vereceğim. Bu arada arkadaşlar bu akşam yirmi bir sıfır sıfırda yayın var. Haberiniz olsun. E, Outlast korku yayını olacak. YouTuber'larla sohbet etme yayını olacak ve aynı şekilde arkadaşlar katıl üyeleri de yine sohbet edeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi dört yüz yirmi beş tane askerimi direkt olarak siliyorum. E, şuradan hemen silelim. Bak şimdi buradaki askerlerimi siliyorum ve daha sonrasında ise e, birkaç asimilasyonlar var. doksan üç doksan beş bunları yapmasak da olur bence. O yüzden burayı kapatacağım. E, şöyle oyunumuzu devam ettirelim. Diplomasiye bir gelelim. Arkadaşlar ilk önce hedefimiz Erdelan Devleti'nden başlayacak. Erdelan'dan Mushasa'ya geçeceğiz. Çünkü Mushasa gittikçe geliş, genişleyen bir devlet oluyor ileriki safhalarda. Bu arada arkadaşlar kanalıma henüz abone değilseniz kesin olarak abone olmayı unutmayın. Sizlerle birlikte yedi bin aboneye doğru gidiyoruz inşallah. yedi bin aboneye geldiğimizde yine çok güzel bir çekiliş yapacağım. Haberiniz olsun. Şimdi bu arada açıklama kısmında senaryolar var. Oradaki senaryoları da alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, şuradan sağ üstten hemen turumuzu hızlandıralım. Turumuzu hızlandıralım. Çünkü bize para lazım. dokuz bin ekonomili devleti bu, bu kadar askerle yıkmamız biraz zor. E, on iki bin para bize, yirmi bin para bize yeter de artar. Timur İmparatorluğu'nu çok istiyordunuz ve aynı şekilde Osmanlı İmparatorluğu'nu da çok istiyordunuz arkadaşlar. Osmanlı İmparatorluğu da gelecek, merak etmeyin. O da nostalji tadında sizlere gö-, e, gö-, göndermeler yaparak anlat-, anlatmaya çalışacağım. Şimdi de direkt olarak Erdelan Devleti'ne savaşımı ilan ediyorum. Hiç beklemeden arkadaşlar, zaten kolay bir şekilde. Bu arada aklımda sa-, şey vardı. E, Napoli savaşları vardı. Napoli savaşlarında ya Osmanlı alacaktım ya da Napoli Krallığı'nı alacaktım. Ama maalesef, e, umduğum gibi çıkmadı. Oyunu hatta yeniden yükledim. Ama olmadı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi Erdelan'la direkt olarak barışmak varken ya da Musasa ile direkt olarak savaş da açabiliriz. Çünkü yirmi beş bin ekonomisi var gerçi. Bunu açsak da kaybederiz gibi geliyor. O yüzden tüm askerlerimi toplayacağım. Terhis edeceğim arkadaşlar askerlerimi. beş bin sekiz yüz on bir. Şöyle askerleri bir terhis et. Nüfustan çok yiyoruz biliyorum ama yani lazım arkadaşlar.
Ee, şuradan hemen barış müzakerelerini yapalım. Şöyle gel abi. Bu arada bu seriye aynı anda üç yüz like gelirse arkadaşlar yayına doğru bir, bir bölümü de atacağım. Dünkü yaptığım gibi üç yüz like geldiği an yeni bir bölümü kanalda olacak. Haberiniz olsun diyorum. Şimdi hızlı bir şekilde asimilasyonlarımızı yapalım. Ya bizim şimdi şey var, kurallar böyle arkadaşlar. Yani üç yüz like geldiği anda yeni bölüm kanalda oluyor biliyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde bin dört yüz kırk yedi yılındayız. Ve bu arada bin dört yüz kırk yılı çok sarıyor abi ya. Aşırı sarıyor. Ne bileyim o zamanki dönemin devletleri mi artık ne bileyim ama çok sarıyor gerçekten. Arkadaşlar şimdi bizim teknoloji ağacımıza bir bakalım. Kimler birinci? Bizans İmparator sıfır nokta elli sekizde birinci iken biz daha sıralamada bile yokuz gördüğünüz üzere. Şuradan bir teknolojimize bakalım. sıfır nokta kırk bir, yani dört tane vasalım var ama sıfır nokta kırk birde takılmak da yani ayıp ya. Timur abime yazık yemin, yemin ediyorum. Şuradan hemen şuradaki askerlerimle birlikte şu devleti yıkalım arkadaşlar, Taberistan'ı. Taberistan'ı topraklarıma katacağım ve daha sonrasında ise şurayı alıyorum. Şöyle bas abi. Daha sonrasında hiç beklemeden savaşımı ilan edeceğim. Zaten Taberistan devleti kolay bir devlet olacak arkadaşlar bizim için. Tamam, güzel. Ee, hiç askerlerimi terhis etmeden direkt olarak tüm askerlerimi buraya çekeceğim ve daha sonrasında ise arkadaşlar buradaki Gilan eyaletini topraklarıma katmaya çalışacağım. Zaten Gilan eyaletinin fazla bir ekonomisi yoktur diye düşünerek, e, sınırlara fazla bir asker koymamıştır diye düşünerek direkt olarak savaşımı ilan ediyorum. Umarım benden fazla bir şey götürmez. E, şuradan toprakları birleştir. Bu arada yorumlarda sormak istediğiniz şeyler falan varsa sorun, sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani yorumlarda her, herkese karşı açayım biliyorsunuz. Tüm yorumları cevaplamaya çalışıyorum ben genelde. Ee, tamam, oradan bir açıklık şey oldu. Şuradan hemen şöyle bir toplayalım. dokuz yüz seksen bir, beş yüz altı. Evet, en sevmediğim Age of History e, olayı gerçekleşiyor şu an. Hemen oraları şöyle toplayacağım arkadaşlar. Tamam, gayet güzel. Oraları da aldık. Şimdi bu askerleri hemen toplayalım. Biliyorsunuz ki askerlerimin dağınık olunca terhis etmesi zor oluyor. beş yüz elli altı. Ee, sen şuraya bin üç yüz yetmiş altı. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şunu da terhis, bunları da terhis edeceğim. Tamam. Şimdi bu adamlarla barışımızı yapabiliriz. Bu arada Horasan Devleti bağımsızlık bildirgesini bize yolladı. Ee, şu an Horasan'a karşı şu an bir savaş yapamayacağım. Biraz olsa kendisi gelişsin. Daha sonrasında zaten biz ona karşı bir fillerimizi göndeririz arkadaşlar. Şuradan hemen birleştiriyorum. Talepleri gönder diyeceğim. Ee, daha sonrasında buradan da barış müzakereleri diyeceğim. Tamam, güzel. E, deniz, buradaki göle karşı, denize karşı bir olsa, biraz da olsa biraz da olsa arkadaşlar çevrelemeyi başardık. Şimdi asimilasyonlarımızı yapalım. Güzel, asimilasyonlarımızı da yaptık arkadaşlar. Şimdi e, ekonomimize ve nüfusumuza şöyle bir kontrol etmek istiyorum. E, şöyle bakacak olursak seksen bir binlik bir ekonomimiz varken sekiz yüz elli dokuz binlik ise bir nüfusumuz olduğunu görüyorsunuz. Daha sonrasında artık paramızı biraz arttırmamız lazım. Çünkü dibimizdeki devletler bize karşı koalisyon kurma ihtimalini arttırmak istemiyorum arkadaşlar. Arttırırsak kötü olabilir. Osmanlı İmparatorluğu şu an pasif bir şekilde duruyor. Yani hiçbir şey, e, hiçbir şey yapmıyor. Candaroğlu Beyliğini falan topraklarına katabilirdi veya İstanbul'u fethedebilirlerdi. Ama yapmadılar. Çünkü başında biz yokuz arkadaşlar.
Şimdi hızlı bir şekilde paramızı yüz bin yapalım. Araştırmaya verelim. Araştırmadan biraz olsa para kazanabilirsek. Biliyorsunuz ki dokuz bin kişilik, e, ekonomisi dokuz bin olan kişiye savaş açtığımızda askerlerimizin birçoğu kayboluyor arkadaşlar. Onun için bize teknoloji lazım. Teknolojimizi arttırmamız gerekiyor. Dur dur abi, bana kim savaş ilan etti? Hürmüz Emirliği. Hürmüz Emirliği nerede? Ya abi git gözünü seveyim Hürmüz. Adamın isme bak ya. Hürmüz diye devlet kurmuş bir de. Araştırmayı hemen açıyorum arkadaşlar. Hemen teknoloji ağacında birinci olmak istiyoruz. Çünkü hedefimiz teknoloji ağacını birinci olarak bitirmek. Ee, şimdi doksan beş, şöyle seksen, güzel bir şekilde hemen teknoloji puanımızı arttıralım. sıfır nokta kırk beş kırk altı. elli yapabilirsek bizim için gerçekten hür ve hür olacak arkadaşlar. Açıklama kısmındaki Discord linkimize bu arada kesin olarak gelmeyi unutmayınız arkadaşlar. Discord'umuzda sizler için çekilişler yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz, ne bileyim R P'ler falan yapıyoruz. Veya da sizlere senaryolar paylaşıyoruz. Haberiniz olsun. Gelebilirsiniz direkt olarak oraya. Ya da sizin verdiğiniz senaryoları oradan alıp tanıtmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi on üç tane teknoloji puanımız var. Hemen bu şekilde bunlara dağıtacağım. Ee, şuna da şuradan vergiye verelim. Biliyorsunuz monarşi yönetildiğimiz için bize vergi lazım. Tamam, şu an sıfır nokta elli dörtlük bir teknolojimiz oldu. Şu an olsa bence biraz olsa, e, burada yerleşmişizdir. Evet, gördüğünüz üzere Timur İmparatorluğu olarak buraya yerleşmiş durumdayız arkadaşlar. Lakin biraz olsa paramızı azaltmamız lazım yani. Dukatımızın azalması lazım. E, hızlı bir şekilde paramızı yirmi bine bir çekelim. Çekmek daha faydalı geliyor bana yirmi bine. E, yirmi bin tamam, durdur abi. Daha sonrasında buradan araştırmayı şöyle kapatıyorum ve günlük gelirimizin beş bin olduğunu gördünüz arkadaşlar. Bayağı bir yükseliş, yani Rönesans yaşıyoruz şu an. E, vergi gelirine vereceğim bundan sonra artık. Vergi gelirinden bayağı para toplayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi gelelim buradaki Musasa Devleti'ne. Musasa Devleti'ni hızlı bir şekilde yutmamız gerekiyor. elli bin, elli beş bin, altmış bin. Şuradan hemen Musasa'ya asker basacağım. E, şuradan gel abi. Tamam. Musasa'ya karşı bir hemen ayaklanma yapalım. Musasa'cığım sen burada durmayı hak etmiyorsun. Burada büyük bir devlet kurulacak. Bu devletin yanında olmak istemezsin. Fillerimiz var bizim. Gel. Evet, adamın başkentine asker göndermedik. Ee, o biraz hata oldu da özür. Oradan hemen düzeltelim arkadaşlar. iki bin yetmiş yedi, iki bin dokuz yüz altmış dokuz. Büyük ihtimal kaçamayacak zaten. Ama şuraya gidebilir. Tamam, orayı da çözdük arkadaşlar. Musasa gördüğünüz üzere bakın teknoloji puanımız hala düşük olduğu için bize karşı savunmalar yapabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu askerleri artık terhis etmenin gerek yok bence. Barış müzakereleri yapacağım. Hemen şuraları birleştir. Ya Timur da yani çok havalı bir lider değil mi arkadaşlar? Ya Timur ya. Ben biliyorsunuz ki kanalı ilk açtığımda Timur İmparatorluğu oynamıştım. Onun dışında başka oynamamıştım. O da zaten kısa bir bölümdü. Sonrasında Trabzon İmparatorluğu'na geçmiştik. Ee, şimdi bakalım burada küçük bir devlet var. Bir tek de ka-, arkadaşlar kara koyunlar, ak koyunlar gibi birçok devletin olduğunu görüyorsunuz. Artık arka tarafı korumaya almamızın zamanı geldi. Zaten burada bizim vasalımız var. Yalnız Horasan Devleti'ni biliyorsunuz ki bağımsızlık bildirgesini yayın-, yayınlamıştı. Ona şimdi biz gününü gösterelim. Ee, hemen buradan askerlerimi basacağım. Ya Horasan'cığım sen bağımsızlığını yayınlamayacaktın be kardeşim.
Ee, Timur olarak burayı çözeceğiz, merak etmeyin. Şöyle gel. Tamam. Arkadaşlar şimdi savaşımı ilan ediyorum. O zaten Horasan bana karşı bir e, şey yapamaz. Yani güçlenemez. Güçsüz bir devlet. Dibimizdeki güçsüz devletleri toplayarak büyük devletlere karşı savaş açma hakkını daha çok yakınlaşıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu ya abi yapma ya. Vallahi bak böyle olmuyor. Bizans İmparatorluğu nasıl olduysa İstanbul'dan çıkıp Osmanlı İmparatorluğu'nu yıkmış arkadaşlar. Ya Lucas bilerek mi hazırladın şunu, gözünü seveyim. Adam direkt olarak yeniliyor ya. Acaba şeyin Osmanlı'nın nerf'ünü mü azaltsaydık? Yok, buff'ını mı arttırsaydık? Evet, Buhara Emirliği bana savaş ilan etti. Tamam, Buhara ile barıştık. Yok, barışmadık. Buhara nerede? Burada. Ee, askerleri bir topla bakalım. Buhara'nın başkentini alırsak büyük ihtimal bizimle barış yapacaktır. Ee, şöyle bu Horasan'ı full yüzde yüz alalım arkadaşlar. Ee, daha sonrasında bana bir de Multan Devleti savaşına etmiş. Multan'la bir barışalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradaki hemen asimilasyonlarını yapıyorum. Daha sonrasında burayı kapatıp Buhara'nın bir başkentine bir çıkarma yapalım. Aa, yoksa bir şey mi oluyor? Hadi bakalım arkadaşlar, ilk bölümde güzel bir gelişmeler yapıyoruz. Ee, bu arada serinin devamı için üç yüz like yapmanız yeterlidir arkadaşlar. Benim her üç yüz like'da yeni bir bölümü kanalda olacaktır. Haberiniz olsun diyorum. Ee, şuradan hemen adamın hareket puanı çok verdik ya. Hareket puanlarını çözelim. Tamam, burada bin iki yüz otuz bir asker var. Şimdi arkadaşlar buradaki sıkıntımız şu. Bu Buhara büyük bir ihtimal e, burada zaten sıkıntıyı çözecektir kendi başına. Ben o yüzden şuradan hemen, ya buradaki askerler aç kalıyorsa kalsın bana ya. Gel bakayım gel. Şöyle topla. Talepleri gönder. <laughs> Ordunun kaynağı yok diyor ya. İnanamıyorum. Gel bakayım gel. Gel abi. Bu arada arkadaşlar her e, bunu da söyleyeyim sizlere. Her gün günün yorumunu seçiyoruz. Yani yorumlarda en en komik yorum hangisi ise veya en mantıklı yorum hangisi ise onu e, S S alıp topluluk sayfamızda paylaşıyoruz. Haberiniz olsun. Ona da haberdar olmak için bakabilirsiniz topluluk sayfasında veya da bildirimler açarak tüm kanal bildirimden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Munavvara ile de barışımızı yaptık. Şu an Timur İmparatorluğu'nu biraz olsa büyütmeyi başardık. Ekonomimize ve nüfusumuza bakacak olursak yüz on yedi bin ekonomimiz var arkadaşlar. Şu an dünyada ikinci büyük, büyük güçüz. Şu an Ming Hanedanı birinci, o yüzden onu biraz geçmek zor. Hatta Ming Hanedanı bana zaten uzak. Bana karşı bir şey yapamaz diyeceğim ama yapar belki. <laughs> Şuradan hemen şuraya bir geç bakayım. Şurada bir Sistan devleti var. Böyle devlet isimleri nereden buluyorlar acaba? Çok merak ediyorum ya. Şuradan hemen şunlara basıyorum. Anadolu Selçuklu Devleti serisi de gelecek, haberiniz olsun. Ve kanalımızın ilk serisi olan Yeni Türkiye senaryosu da kanalda olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. E, Buhara Emirliği ile şey savaşa girmiş. Ben gelmeyeyim abi, sen savaş ya. Vasalım yok olursa yok olsun arkadaşlar. Her şey bizim devletimizin ayakta kalması için.
Ee, sen şuraya arkadaşlar, bu adam buradan kaçacak. Ne dedim ben? Tamam güzel. Şuradan hemen şuraya. Sen de buraya. Güzel arkadaşlar. Hemen şunu bir toplayalım. Başkentimiz düştü. Ya oğlum sizin yapacağınız işi var ya. Gel şuraya gel. Askerlerim çok mantıksız hareket ediyorlar ya. Şuraya gel abi. Al bakalım. Bu adam acaba neye ne güvenerek başkentte kaçıyor acaba, anlamadım ki. Şuradan iki bin beş yüz altmış dört hemen askerlerimi topluyorum arkadaşlar. Ve daha sonrasında ise altı bin sekiz yüz otuz altı ordumu topladıktan sonra hemen Sistan'a bir barışımızı yapalım. Ee, şöyle gel abi. Tamam. Güzel. Arkadaşlar barışımızı da yapmayı başardık. Sistan'dan hemen asimilasyonlarımızı yapıyorum. Ve son olarak da şu şekilde hemen, e, altı bin sekiz yüz otuz altı askerimi başkente çekeceğim. Daha sonrasında şu an İskorbit'ten ölümler başladı. üç bin beş yüz doksan bir insan İskorbit'ten ölmüş durumda. Mekanları cennet olsun. Yani yapacak bir şeyim yok. Bizim bize biraz para lazım olduğu için askerleri hemen evine yolluyorum. Sonra daha sonrasında zaten askerleri alırız. Başkente ters ettim ki bize nüfus geri gelsin. Şimdi arkadaşlar paramızı iki yüz bin yapacağız. Paramız iki yüz bin olunca neler olacak? Hem yatırımlara yatırım yapacağız. Hem de, e, araştırma yeniden yatırım yapabileceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. yedi bin aboneye doğru ilerliyoruz bakalım. İnşallah yedi bin abonede olacağız ya. Şöyle şunları bas abi. Daha sonrasında bin dört yüz seksen iki yılındayız. Osmanlı İmparatorluğu büyük ihtimal yıkıldı. Osmanlı İmparatorluğu'nu kurtarmak olabilir ama ileriki safhalarda düşünüyorum arkadaşlar onu. Şimdi hemen, e, hızlı bir şekilde tur geçelim. Turumuzu geçelim. Bu arada ne oluyor abi? Bunlar ne? Evet, buraya hemen yeniden savaşa girdiler. Memlük savaş, Memlük devleti savaşa girdi. Tamam, yüz sekiz bin ekonomimiz vardı en son. yüz sekiz bin ekonomi bakalım bize neler yaptı. Şu müziği tanımışsınızdır belki. Ya bas abi asimilasyonları ya. Şunları bas. Yatırımları da kapatıyorum ve günlük gelirimiz sekiz bine çıktı. yüz yirmi sekiz bin ise bir ekonomimiz oldu arkadaşlar. Gayet güzel bir seviyedeyiz. Evet, şöyle bir hemen bakacağım son bir kez de şöyle Timur İmparatorluğu'nun üstten bakacak olursak ve diğer devletlere. Ee, ana, a, şey, burası Avrupa iyi durumda. Burgundiya Dükalığı kurulmuş. Fransa yıkılmış. Ee, Osmanlı İmparatorluğu Bizans'a yenilmiş durumda. Memlük Sultanlığı ise Hafsilerden toprak kaybetmiş. Hafsilere toprak kaybetmiş. Fizant desen, e, Hafsiler yine toprak kaybetmiş. Bakalım aşağıda, baş-, aşağıda başka, başka neler var. Belucistan kurulmuş arkadaşlar sınırımıza. Belucistan'ı topraklarımızı katmamız lazım. Evet, ama bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesin olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.